Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 5 Nisan Salı. Size yavruların son durumunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, yeni gelen, ilk defa izleyen arkadaşlar da abone olursa iyi olur. Evet, bunlar Arap yavru. Arap yavrunun bir tanesi bayağı bir eski yavru ya. Yaklaşık 2 aydır uçuyor. Bir türlü başlamadı. Ha, bu da yeni. 10 gündür falan uçuyor. 15 gün olmuştur ya. Aslında bu hayvan çoktandır çevirdi ama şey yapıyor. Kızgınlık gibi bir şey geçiriyor. İşte bahar yavrusu böyle geç kalınca olmuyor. Yoksa şimdiye çoktan başlaması lazımdı. Bu biraz geç kalındı. Öbür kuş da kirli erkeğin yavrusu. Geçen sene bu kupaya uçurdum. O da böyle kafayı kaldırıyor ama o da ilerletmedi bir türlü. 3-4 vuruyor, bir türlü şey yapmadı. O da kızmış. Bu yavru. Böyle böyle yuvarlayarak takla atıyor. Evet. Şimdi bunlardan sonra öbür ekibi atayım, onları çekeriz. Evet. Bunlar da kirli takkalıyla gök takkalı yavru. Gök takkalı neredeyse serseme düşmek üzere. Güzel. Kirli de çok hevesli ama aşıramadım. Yani yarım yamalak dönüyordu ama tam net çevirdiğini görmedim. Ama evet, bakın şimdi. Haydi çeviremedi. Ama dişi olanı, bir erkek biri dişi bunlar. Dişi olanı iyi. Evet. Bunlar güzel uçardı ama uçmak istemiyorlar. Yeni inmişler çünkü. Ben de yeni geldim. Hiç uçmak istemiyorlar.
Lan bir yükselin. Allah Allah. Tepemde dönüyorlar ya. Havada kapalı ama bunaltıyor. Sıcak. Neyse bunlar da insin arkadaşlar. Bunların durumu da bu. Evet arkadaşlar bunlar da bir takım kirli. Altlı üstlü kardeş bunlar. Bunlar da çevirdiydi. Bir tanesi çevirmiş. Şu küçük olan yavru çevirdi. Şu büyük olan bir sürü hastalık geçirdi. Küçük olan bu. Bunlar bu sene kupada üçüncü olan kuşun babadan kardeşleri. Bunlar da çok güzel olur. Ya bunlar hepsi aşırmıştı. Hayvan aşırmıyor ilginç bir şekilde. Kuşlar hava ısınınca psikolojileri değişmiş hayvanların ya. Otomatikmen ergenliğe girmiş gibi davranıyorlar. Bunlar tabii bir hafta önce çevirmişti ya. Evet bunlar da böyle arkadaşlar. Hadi lan bir çevir. Çevirmiyor. Uçmak istemiyorlar ki. Ha bak çevirdi 2-2. O koyu olan gördünüz mü? Daha demin de torbalıyordu, belini kırıyordu sadece. İlginç vallahi. Öbürü de çeviriyordu. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış mı gördüm? Öbürü de şu öndeki. Neyse arkadaşlar bunlar da böyle yani. Ama şeyler çok güzel oldu. O yanar dönerler, Araplar falan. Onları 2 gündür uçuruyorum. Cumartesi pazar uçuramadım. Dün uçurdum. Pazar günü gelmedim zaten biliyorsunuz. Şimdi sarılarla iki sarı erkek ve yanar döner takalı yattım. Bunlar da çeviriyordu. Evet. Bunların ikisi de yeni yeni çeviriyor. Yanar döner hiç görmedim ne yaptığını. Evet, bunlar da çok kızmış. Geç kalın arkadaşlar. Tüyünü dizsin diye getirdik. Havalar da birden ısındı. O arada zaten bunlar kızmıştı. Şimdi iyice psikolojileri bozulmuş ya. Akılları başka yerde.
Bunları iyice ezmek lazım. Başlatmak için. Ezmezsen olmaz. Hadi aşır yok. Geçen aşırdılar rüzgarda ama yanlışlıkla oldu. Bunların vaziyeti de böyle arkadaşlar. Başka da boz dumanlılar da zaten 2-3-2-3 vuruyorlar. Biri sersem gibi. O ak kuyruklan düz olan. Şimdi öbürlerini teke düşenleri çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu da boz dumanlı takkalı. Ayağı sakat olan. Evet, ilk defa teke attım. Yeni yeni kafa kaldırıyor. Sıktaydı, açıldı. Şöyle yapalım. Evet, böyle yine böyle. Bir takla bir takla. Oynayacak diye bekliyoruz. Neyse bir kuş çıkarayım bakalım ne yapacak. Evet, kuşu gördü hemen inecek herhalde. Valla kuşu gördü arkadaşlar. Öyle hiçbir direnç göstermiyor. Aklı inmedi. Evet, yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Evet. Takla bile atıyor yani. Aslında bunu döktürmesi lazım şimdi. En azından şöyle geldi mi? Evet arkadaşlar, bu da kirli takka perçem erkek. Bu da güzel uçuyor. Yeni yeni bir bir ilk defa tek attım. Şöyle bir takla böyle. Bazen iki de yapıyor. Bu da bizim Murat abinin kuşlardan. Güzel uçuyor ama bu hevesli. Evet, bu da kızı. Bunun durumu da bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da yanar döner silik arabın yuva kardeşi. Attım bir 20 dakika bulutta gezdi. Şimdi yeni yana aşağı geldi. Daha dün bir tane girdi. 3 metreye. Bayağı da güzel bir sefer yaptı. Bayağı da uzun gitti. 10 taklanın üzerinde vurdu. Bakalım bir daha yapacak mı? Valla ben de şaşırdım. İlk defa yaptı çünkü. Havada 7-8 takla yapıyordu. Yüksekte. Evet, güzel geldi arkadaşlar. Tavanı vurdu. Evet, gücü yetmiyor tam. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet, güzel attı. Of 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 of. Aa, ne biçim attı ya. Bayağı hamlesini gösteren bir hayvan. Evet, gücü yetmiyor. Tam bir omuzlasa bir şeyler yapacak. Ama şimdi böyle yalandan oynasa direkt yükseliyor, dinlendiriyor, geri geliyor. Yani 5-6 dakikada bir geliyor. Yarım saatte falan uçturmuştur. Hemen yükseliyor. Bakın yükseldi. Bayağı hamleli güzel bir hayvan olacak. Bu benim evdeki gök takkalının, o sarı lacivert boncuklu gök takkalının yavrusu. Kırmaların torunu yani. Göklerle. Güzel. Yapıştır. Aha, yapıştırdı. Evet, gücü kalmadı. Vallahi neredeyse düşecekti. Evet, buna kuş çıkaralım çünkü sıkıntılı. Tehlikeli olmaya başladı. Arkadaşlar biraz sıkıştırdık. Hemen bak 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 bak. Ay, düştü resmen yani. Geç kaldık. Hayvana hata yaptırdık işte. Evet, biraz fazla uçtu. Fazla takla yüklendi. Hemen böyle oldu işte. Sınırları fazla zorlamamak lazım. Evet, indi, kendinden geçti. Nefes nefese. Çatıdan hemen indirdim. Güzel bir yavru. Bayağı güzel olacak inşallah yani. Durumunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu da öbür yanar döner dişi. Attım, 5 dakika falan olmuş. Öyle havada çalışıyor. Bu daha hareketli.
Ama bunlar da takla az. Yeni yeni yapıyor kendini. Gerçi daha yeni. Biliyorsunuz arkadaşlar bak çok güzel attı. Çok güzel güzel geldi. Evet. 2, 3, 4. Yeni yeni böyle gidip gidip çalışıyor. Zamanla olacak. Hepsi birden olmuyor ama bunlar çok hızlı ilerledi. Bak yine geldi oradan. Oradan yer yapacak herhalde. Bunda hiç nefes yok. Bunun aklı inmede. Hiç uçmayı düşünmüyor bile yani hayvan. Evet, inecek artık. Fazla uçamadı. Feleğe şaştı ya. Evet, 16-17 dakika uçmuş. Evet, bu dişi de böyle. Şimdi Silik Arap öbür bir önceki yanar dönerin kardeşini atalım. Evet, bunu kaldıralım da Silik Arap. Hadi oğlum uçacaksın. Evet, uçtu. İşte tam perden almadığı için kalkışta zorlanıyorlar. Zaten biliyorsunuz bunların videosunu 5 gün önce atmıştım arkadaşlar. Daha havayı başta 1 2 3 yapıyorlardı. Evet arkadaşlar, turun da yükseldi. Öyle geziyor. Evet, attı bu tarafa doğru geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum da inşallah yakalamışızdır. İyi attı. Evet, şimdi ben de gördüm. Biraz küçültelim. Evet, oynamaya başladı. Bulanık uçuyor. Evet, taklayı bırakmadı. Havaya takla yaptı. Evet, bu daha böyle güzel kanat çekiyor. Gidiyor. Evet, bu daha güzel uçuyor. Yine bak orada oynadı. Şöyle zoomlasak. Gidiyor.
Evet, kapandı, geliyor. Geliyor, geliyor. Tam tepeme kadar geldi. Oo, iyi yattı. Hadi yapıştır. Evet. Evet, 2-3 takla yaptı, gidiyor geri. Bu yavru da bayağı hareketli. Evet arkadaşlar, bu da geldikçe çekeyim. Oynadıkça. Ve yüksekte. Bulandı telefon. Arkadaşlar bakın kapattı. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Oynuyor. Evet, bu yanar dönerden daha seri, daha çabuk. Ondan daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, tekrar kapandı. Geliyor bu tarafa doğru. Evet, şimdi sıktı kendini. Evet, güzel. Yapıştır. Aferin sana. Geri gidiyor böyle. Gene geldi. Evet, 4 takla yaptı. Evet, güzel. Aferin. Evet, bu sefer bayağı aşağı geldi. Of. Kendini yere çakacaktı. Evet, indi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi bu koca olana. Bu da büyük ilk erkek yavru. Bunu önce çekmiştim. Bunun bir 10-15 gün öncesi var. Bu da çok yüksek geziyor. Allah sonunu hayretsin. Çok taklalı bir yavru. Kirli takkalının kardeşi olan bu. Daha önceki kirli takkalının. Bakalım neler yapacak. Bu bayağı uçuyor. Bir saati geçiriyor.
Evet, 13 takla. Bunu hemen altına kuş hemen açtım. Kuşa dayanıyor. Geç kuşlar içeri kaçtı da. 2-3 tanesi dışarıda. Biri taşın üstünde. Bu yavru çok güzel olacak. Allah nasip ederse başına bir iş getirmeden şey yaparsak, yere getirirsek bu erkek yavru bayağı iyi. Bu yok böyle bir atış dediğim evet oradan yine oynadı. Yine bir sürü takla yaptı. Ama bu sefer yürümedi. Ama taklasından taviz vermiyor. Biraz sonra bu buluda çıkar zaten. Anında kuşları açtık. Yok böyle bir atış dediğim erken aynısı. Aynı dişiyle o babasından çıkma yani. Nasıl söyleyeyim? İki baba oğul bir dişi var. Oğlu vurduğumda yok böyle bir atış çıktı. Babayı vurduğumda da bu çıktı. O öbür oğul öldüydü çünkü. Geçen o hastalıkta zaten uğurlandı. İşte böyle öldürüyoruz kuşları. O perçemli Arap falan çekmiştim bundan bir yıl önce falan. Bir yılı geçti, 1,5 yıl önce. O da bunlardandı. Evet, 15-16 takla yaptı. Çok güzel gitti. Ama tam böyle fişek yapmıyor. Takla perdahla karışık böyle bir şey yapıyor. Dün de böyle yaptık. Han'la izliyorduk. Sonradan yükseldi. İnşallah yükselmez. Böyle aşağıdan aşağıdan başlarsa daha iyi olur. Çünkü yüksekte çok tehlikeli. Çok açık geziyor. Ondan sonra en az 400-500 metrelerde geziyor. O da sıkıntı yani. Dumanlı öyle oldu. Öbür dumanlı öyle oldu. Dumanlı kirlilerin ikisi de aynı oldu. O bahsettiğim Arap da perçemli dişiyi bahsediyorum. O da çok sefer yapıyordu. Evet, bayağı bir takla yaptı da sonradan yakalayabildim. Hala yapıyor. Evet. Evet, yine bayağı bir takla yaptı.
Aferin. Evet, biraz bugün yükseliyor, hemen iniyor ama çok yükselmiyor. 150-200 metreye çıkıyor, anında iniyor. Şu anda 20 dakika oldu. Bayağı bir sefer yaptı. Normalde şimdi bayağı bir yükselmesi lazımdı. Bugün gitmeyecek herhalde. İşte böyle çok taklalı başlayan kuşlar da aşağı gelinceye kadar kendini bitiriyor. Bu sefer bir şey kalmıyor yani. Dermanı kalmıyor. Çabuk yere çökerse bir şeyler yapar bu hayvan. Çünkü çalışkan da. Yani şu çektiklerimin yanı sıra bir o kadar da çekmediğim var. Yüksekte oynadıkları falan var. Bakalım ne olacak. Ama heves veriyor yani, bir umut var. Aferin oğlum sana. Evet, 8 takla yaptı. Evet, bu da güzeldi. Yani 25 dakika oldu. Yükselmedi daha. İyi, inşallah yükselmez. Evet, yoruldum. Kuşları da çoğalttım. Fazla açılmasın diye. Bütün yavruları açtım. Kuşlar da korktu. Bütün yavrular dışarıda. Evet arkadaşlar, 45 dakika oldu, inecek. Artık inecek. Bakalım yerine nasıl inecek. Hafif de rüzgar çıktı. Bakalım yardım almadan inebilecek mi?